Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz ve Beylikdüzü'nde sektöründe marka bir isim Karadeniz Karot'a konuk olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Mükerrem Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Mükerrem Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için öncelikle. Mükerrem Bey, sektörünüzden vermiş olduğunuz hizmetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle biz sizleri tanımak istiyoruz biraz. Kendinizden bahseder misiniz? Kaç yıl oldu bu sektöre gireli?
2000 yılından beri bu sektörün içindeyim. Yurt dışından gelmiştim 1999'da. 2000 yılında bu sektörü, bu firmayı açtım. 2000 yılından beri bu sektörün içindeyim. Firmanın kuruluşundan.
Peki ondan öncesi bir altyapı var mı karotla alakalı?
Karotla alakalı yurt dışında ben karotçuluk yapıyordum. Beton delme, kesme işleri yapıyordum Hollanda'da.
Hı hı.
Oradan Türkiye'ye geldim gezmek için. Yurt dışında olan iş neden Türkiye'de olmasın diye Türkiye'ye taşıdım. Türkiye'de firmayı kurdum. 2000 yılından beri bu sektörün içindeyim.
17 yıl olmuş burada kurulalı, çok güzel.
17, doğru.
Hep Beylikdüzü'nde miydik?
Daha önce 4-5 sene Bahçeli Evler'de kaldım.
Hı hı.
Ondan sonra Hadimköy'de yüklü bir iş almıştım. Git gel bana zor geldi. Beylikdüzü'de beğendim. Dolayısıyla Beylikdüzü'ne geldim. Yaklaşık bir 12-13 senedir de Beylikdüzü'ndeyim.
Çok güzel. Peki biraz Karadeniz Karot'u tanıyalım o zaman. Neler yapıyoruz burada? Ne tür hizmetler sunuyoruz?
Karadeniz karot beton delme kesme işleri yapıyoruz. Yıkım işleri yapıyoruz. Her türlü beton kesme delme işleri uzun zamandır bu sektörle çalışıyoruz.
Hı hı. Biraz örneklendirirsek mesela neler yapıyoruz? Şu ana kadar neler yaptık?
Şu ana kadar çok projelere imza attık.
Hı hı.
Bina yıkım işlerini yaptık, delik delme işlerini yaptık, kesme işleri yaptık. Her türlü beton kesme işleri yaptık. Bu sektörde tanındık.
Hı hı.
Karadeniz Karot hizmetten zevk alır. Temiz iş yaparız.
Adından da anlaşıldığı gibi Karadenizlisiniz bu arada.
Dolayısıyla aynen öyle. Dolayısıyla çok büyük projelere imza attık. Hepsini başarıyla bitirdik. Bu işten de zevk alıyorum. Doğrusu insanlara, millete bu iş üzerine Hizmet etmekten mutluluk duyuyorum.
Evet, bu 17 yıllık başarı da buna borçlu galiba. Tabii öncesi var, öncesini saymıyoruz o yurt dışında.
Evet.
Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Mükerrem Bey?
Temizliğe dikkat ediyoruz. Normalde temiz iş yapmasına dikkat ediyoruz. İş bitiminde her tarafını temizliyoruz, topluyoruz. Elemanlarıma öyle söylemişimdir. Bir başkaları gibi dağınık bırakmıyorum.
Hı hı.
Yani aldığımız işin arkasında her zaman duruyoruz. Başarıyla bitiriyoruz aldığımız.
Özellikle yıkım konusunu biraz dinlemek istiyorum sizlerden. Büyük projeler de geliyor. Nasıl bir yıkım gerçekleştiriliyor?
Şimdi kesiyoruz, betonu kalıp kalıp kesiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bir iki tane de delik deliyoruz. Ondan sonra onları bağlıyoruz. Vinçle kamyonlara yüklüyoruz. O şekil bütün bütün aldığımız bloklar oluyor.
Hı hı.
Zaman zaman bu gider sular için delikleri deliyoruz. Bazılarını kırıyoruz. Müşteri nasıl isterse o şekil beton kesmesini yapıyoruz.
Anladım. Peki daha çok İstanbul'da mı yoksa şehir dışına da gidebiliyor musunuz?
Gidiyoruz. Türkiye genelinde her yerde iş yapıyoruz. Hatta zaman zaman yurt dışına da gidiyoruz. Mesela bundan 2 sene önce Somali'de iş yaptık. Afrika'da, Türkmenistan'da iş yaptık. Birkaç yerden gene istiyorlar. Görüşmedeyiz. Gitme ihtimalimiz de var gene.
Yani yeter ki bir talep gelsin. Aslında her yere gidebiliyoruz. Yurt içi, yurt dışı fark etmiyor.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Bizim için fark etmiyor. Araçlarımız var. Nereden isterlerse oraya gidiyoruz. İşin büyüklüğüne göre ekip gönderiyoruz. İş yapıyoruz.
Kaç kişilik bir ekip var?
Şimdi delme işlerinde her iki kişiden bir ekip oluyor. Onun haricinde kesme işlerinde 4 kişiyle ekip kuruluyor. Şu anda 12-13 tane ekibimiz var. 13 tane ekibi ayrı ayrı yerlere gönderebiliyoruz şu an.
Hı hı.
Ayrı ayrı yerlerde hizmet yaptırıyoruz.
Hepsi uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel arkadaşlar tabii.
Genelde öyle.
Alanlarında uzman.
Bırakan da oluyor tabii ki, bir zaman çalıştıktan sonra kendine iş yeri açıyor, bırakan oluyor.
Hı hı.
Ama genelde ustalarım, eski ustalarım, 15-17 senelik bir ustalarım var.
Alanlarında uzmanlar.
Aynen öyle.
Peki teknolojiye ayak uydurmak gerekiyor mu bu sektörde?
Teknolojiye yetişemiyoruz. Her ne kadar zaman zaman her ne kadar firmayı yeniliyorsak da gene de teknoloji bizden daha önden gidiyor.
O kadar hızlı gelişiyor ki. Hı hı.
Ama gene de yetişmeye çalışıyoruz.
Yine gerekli aletlerimiz, makinelerimiz tabii ki mevcut bu iş için.
Her türlü makinelerimiz mevcuttur. Her sene veya 3-5 senede bir makineleri değiştiriyoruz.
O şekilde işin durumuna.
Bu işin püf noktası nedir peki? Biraz bahsedebilir misiniz?
Bu işin püf noktası temizlik. Güzel gösterildiği işi yerinde güzel yapmak. Mesela diyelim ki bir tane klima yeri deliği istiyor adam.
Hı hı.
Onu biz ne yapıyoruz? Bazı karotçular kurumsal böyle gayrimeşru çalışan karotçular oluyor genelde.
Hı hı.
Onlar makineyi bağlıyor, suyu da veriyor. O şekilde deliyor deliği. Ne oluyor? O su binanın içinde giriyor, mesela odanın içine düşüyor. Ama biz ne yapıyoruz? Makineyi bağlıyoruz. Ondan sonra da bir poşet yapıştırıyoruz, bantlıyoruz. Kamuflaj yapıyoruz her tarafını. Ondan sonra deliği deliyoruz. Gelen su poşetin içine giriyor. Yani püf noktalar çok bunun ararsan ben ufak bir şey anlattım ama yani her türlü püf noktaları çok.
Hı hı. Evet. Siz her şeye dikkat ediyorsunuz yapmış olduğunuz işte özellikle temizlik konusu.
Her şeye dikkat ediyoruz. Ben önce paraya önem vermedim, vermem de. Önce müşterime çok önem veririm. Bu işte zevkle yapıyorum. Bu işi çok seviyorum. Müşteriye hizmet vermekten çok çok zevk alıyorum. Dolayısıyla önce müşteri razı olması lazım. Müşteriye sağlam ve temiz bir iş yapman lazım ki sonradan temiz iş yaptığımızdan da zaten firmamız devamlı yeniliyoruz, büyüyor.
Hı hı. Bu yüzden de tercih ediliyorsunuz sanırım sektörde, değil mi?
Çalışıp gidiyoruz.
Sektördeki farklarınızdan birkaçı bunlar.
Karadeniz Karot diyebilirim ki İstanbul'da ileri giden bir firmamızdır. Çünkü her türlü dikkat ederiz.
Memnun musunuz şu an sektörün gidişatından?
Sektörün gidişatından çok memnunum. Çocukluğumdan beri çalışmayı çok severim. Bu işte de boş kalmıyorum.
Hı hı.
Genelde 12-13 tane ekip sağa sola gönderiyoruz. Ayrı ayrı yerlere gönderdiğimiz için peşinden de ben gidiyorum. İşi alıyoruz, işi gösteriyoruz. İşin püf noktalarını söylüyoruz.
Hı hı.
Ekibi takip ediyoruz. Dolayısıyla boş kalmıyorum. Zaman zaman öyle bir zaman oluyor, gece 12'de eve çıkıyorum.
Evet. İşini sevmek böyle bir şey.
Sabah 6'da dışarı çıkıyorum. Yani bu iş beni oyalıyor. Artı hizmet yapmaktan da zevk aldığım için yorulmuyorum da bu işten.
Güzel. Peki ilerleyen günlerde başka projeler olacak mı? Nerelerde göreceğiz sizleri?
Devamlı firmayı yükseltmeye çalışıyoruz. Benim isteğim şu, bütün çevredeki arkadaşlarımız bu firmada çalışsın, bu firmadan ekmek yesin. Karşımızdaki kişilerin büyük projelere bazen imza atıyoruz. Onları başarıyla bitiriyoruz. Bu zaten bize yeterli.
Yine kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettireceksiniz o zaman.
Böyle gidiyoruz. İstiyorum. Evet, devam ettireceğim Allah'ın izniyle.
Göreceğiz Karot'u.
Arkamdan oğlum yetişiyor.
Çok güzel. Peki.
Kardeşimin oğlu var. Beraber inşallah ileride benden sonra onlar arkamızdan devam edecek gibi gözüküyor.
Bir aile şirketi burası.
Aile bir şirket, evet.
Peki izleyicilerimize neler aktaracaksınız Mükerrem Bey? Son görüşlerinizi alabilir miyiz? Özellikle bu sektöre ihtiyacı olanlara neler aktaracaksınız? Nelere dikkat etmeliler?
Zaten biz yaklaşık 17 senedir bu sektörün içinde olduğum için çevre bizi tanıyor. Bizden başka da kimseyi çağırmıyor. Mesela boş klimacılar, her türlü klimacılar Karadeniz Karot'tan başka kimseyi çağırmayın derler. Çünkü bir başkasının yaptığı işle bizim yaptığımız işin arasında hakikaten fark var.
Hı hı.
Daha güzel, daha kaliteli hizmet sunuyoruz müşterilerimize. Zaten genelde tanınıyoruz. Karadeniz Karot her yerden tanıyorlar. Dolayısıyla kendileri zaten arıyorlar, bizi buluyorlar.
Evet, işin ehline gitmeliyiz en önemlisi değil mi?
Aynen.
Tüketici olarak. Peki teşekkür ediyorum sizlere Mükerrem Bey. Bizler başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olasın.
Başka bir programda görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün İstanbul Beylikdüzü dedik sizler için buradayız ve Karadeniz Karot'tayız. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.